Selam arkadaşlar. Bu dersimizde de iskelet kasında kasılmanın ve gevşemenin mekanizmasını konuşacağız. Kasılma deyince sanki alfa motor nöron gelir, hemen iskelet kasını uyarır ve kas kasılır deyiveriyoruz. Bu kadar kolay değil arkadaşlar. Kas kasılması deyince hemen motor alanlardan kasıl emri çıkar, omurilikle aşağıya doğru taşınır ve kaslar kasılır diye zannediyoruz belki. Hiç de öyle değil arkadaşlar. Bu ayrıntılı konuları santral sinir sisteminde istemli kasılmanın mekanizmasında, planlanmasında anlattım arkadaşlar. Arzu eden oradan detaylarını görebilir. Bu 2-3 slide bizim bugünkü şu andaki dersimizin konusu değil ama olayın büyüklüğünü ve bütünlüğünü kavrayabilirsiniz diye anlatıyorum arkadaşlar. Bir hareketin planlanmasında motor alanlarla birlikte bazal çekirdekler yani bazal ganglionlar, serebellum, talamus, beyin sapı hepsi koordine içerisinde çalışır ve arkadaşlar hepsinin koordinasyonuyla ince hassas hareketler yapılır. Bunlar bu dersimizin konusu olmadığı için bunları konuşmayacağız arkadaşlar. Bunları izlemek isteyenler santral sinir sisteminde istemli hareketlerin planlanması dersini dinleyebilir. Şimdi burada biz neyi konuşacağız? Burada motor alandan çıkan uyarının kortikospinal yani piramidal yolla omuriliğe geldiğini, oradan da iskelet kasına geldiğini ve kasın nasıl kasıldığını konuşacağız. Yine de olaya yukarıdan başlayalım arkadaşlar. Önce bir hareket için bir motivasyon olması lazım. Yani suyu almaya gitmek için susama isteğinin olması lazım. Kucaklaşmak için sevgi olması lazım. Kavga için nefret düşüncesi olması lazım. İşte bu motivasyon düşünceleri bizi harekete teşvik eder ve Brodmann'ın 4 nolu alanından hareket emri çıkar. Brodmann'ın 4 nolu alanında hatırlayın 5. tabaka vardır. 5. tabaka. Bu 5. tabakada arkadaşlar piramidal nöronlar, diğer ismiyle Betsin dev hücreleri vardır. Betsin dev hücreleri. Bunların hepsini santral sinir sisteminde anlattım arkadaşlar. Buradan Betsin dev hücrelerinden aksiyon potansiyeli aşağıya iner ve kortikospinal yolu yani piramidal yolu oluşturur Betsin dev hücrelerinin aksonları. Bunlar da medulla piramitlerinde çaprazlar ki burada iki defa çıkmış TUS anatomi sorusudur arkadaşlar. Anatomi sorusudur. Nerede çaprazlar diye sormuşlardı. Decussatio pyramidarum'da çaprazlar. Sonra bu birinci nöron, birinci motor nöron omurilikten aşağıya doğru iner ve omurilik ön kökte sinaps yapar ve burada alfa motor nöronla bağlantı kurar. Alfa motor nörondan da uyarı kalkar ve kas lifine ulaşır. Gelin bunu da görelim. İşte arkadaşlar bakın bir elektron mikroskop görünümü. Şu bir alfa motor nöron, şu da kas lifi arkadaşlar. Ne yaptı? Kas lifine doğru uzandı ve sinir kas kavşaklarını oluşturdu.
Evet, sinir kas kavşağımızı da görelim. Bakın şu alfa motonöronun aksonu, yani şu akson arkadaşlar gitti sinir kas kavşağını yaptı. Sinir kas kavşağımızı da görelim. İşte şu presinaptik hücre yani alfa motonöron, şu da postsinaptik hücre yani kas membranı arkadaşlar. Şimdi kasılmanın moleküler mekanizmasına geçelim. Arkadaşlar kasılmanın moleküler mekanizmasından 30 tane tuz, 5 tane de duz sorusu soruldu. Arkadaşlar öncelikle şu iki slide üzerinde çıkmış çıkabilecek bütün sorularla mekanizmayı anlatayım. Lütfen dinleyin, arkanıza yaslanın, hiçbir not almayın, kağıdı kalemi bırakın. Ondan sonra sırayla hepsini tek tek bir daha anlatacağım ve çıkmış ve çıkabilecek tüm soruları söyleyeceğim. Şimdi arkanıza yaslanın ve hikaye dinler gibi dinleyin arkadaşlar. Beyinden Brodmann'ın 4 nolu alanının 5. tabakasından piramidal nöronlardan alfa aksiyon potansiyeli çıkar. Bu birinci motor nöron medulla piramidinde çaprazlanır. Omurilik ön boynuzda alfa motor nöronla sinaps yapar. Alfa motor nöron da gider, sinir kas kavşağını oluşturur. Şimdi bu sinir kas kavşağını görelim. İşte arkadaşlar aksiyon potansiyeli akson ucuna gelir. Dıt. Akson ucunda voltaj kapılı kalsiyum kanalı açılır ve içeriye kalsiyum iyonu girer. Kalsiyum neydi? Eksositoza neden olan iyondu arkadaşlar. Kalsiyum niçin içeri girdi? Çünkü hücre dışında 2.4 mili ekvivalan, hücre içinde 0,0001 mili ekvivalan. Hatta dış iç oranı en fazla olan iyon diye çıkmış biyokimya sorusudur. Dolayısıyla dışarıdan içeriye kalsiyum iyonu girdi. Kalsiyum ne yapar? Eksositoza neden olan iyondur. Peki magnezyum da eğer burada fazla olsaydı ne olurdu? Magnezyum da artı 2 yüklü olduğu için içeri girmede kalsiyumla yarışırdı ama magnezyum eksositoza neden olmazdı arkadaşlar. Onun için eksositoza neden olan iyon kalsiyumdur. Eksositoza engel olan iyon magnezyumdur. Onun için hücre dışında magnezyum fazla olmamalıdır. İşte biz kasılmayı engellemek istediğimiz zaman bu magnezyum miktarını artırırız. Onun için kadın doğumda doğumu geciktirmek için ne verilir hastaya? Magnezyum sülfat verilir. Tokolitik etkisinden dolayı mekanizması buraya dayanmaktadır arkadaşlar. Peki kalsiyum içeri girdi. Kalsiyum ne yapacak? Buradaki asetilkolin veziküllerin eksositozuna neden olacak. Arkadaşlar bir tanecik aksonun ucunda ne kadar asetilkolin vezikülü var olduğunu söylemiştim. Guyton'ın rakamlarıdır bunlar. Bir tek uçta 300.000 tane vezikül. Her bir vezikülün içinde 10.000 tane asetilkolin molekülü. Önemli mi hocam bu rakamlar? Olayın büyüklüğü anlaşılsın diye anlatıyorum arkadaşlar. Ki şu 10.000 rakamını birazdan söyleyeceğim. TUS farmakoloji sorusudur arkadaşlar. İşte asetilkolin vezikülleri eksositozla boşalır. Ne kadar asetilkolin vezikülü boşalır? Bazı hocalarımız der ki işte bir tane vezikül boşalınca kas kasılır. Hayır arkadaşlar, bazen bir tanecik vezikül boşalır. Bu bir tanecik vezikül kas membranında Depolarizasyona neden olmaz. Küçücük bir potansiyel değişikliğine neden olur. Bu potansiyelin adı da minyatür son plak potansiyelidir. Tekrar ediyorum, minyatür son plak potansiyelidir. 0,1 milivoltluk küçük bir potansiyelidir. Aksiyon potansiyelini filan başlatamaz arkadaşlar. İşte aksiyon potansiyelinin oluşabilmesi için bu veziküllerden Guyton'a göre 100 tane, Ganan'a göre 60-80 tane vezikülün boşalması gerekir. 60-80 tane vezikül boşalınca asetilkolin molekülleri gider kas membranında bulunan nikotinik M tipi asetilkolin reseptörlerini, yani şu reseptörleri uyarırlar. Ne demiştik hatırlayın? İki tane asetilkolin molekülü iki tane alfa alt birimine bağlanınca sodyum iyonu içeri girer demiştik. Bakın işte ne oldu? Asetilkolin reseptörleri aktiflenince içeriye sodyum iyonu girer. Sodyum ne yapar? Motor son plak bölgesinde motor son plak potansiyeli oluşumuna neden olur. Motor son plak potansiyeli hemen membran boyunca iki tarafa doğru yayılır. Yayılınca ne olur arkadaşlar? Membranda başka hangi kanal vardı? 3 tane kanaldan bahsetmiştim, hatırlayın. Burada voltaj kapılı kalsiyum kanalıydı. Kas membranında nikotinik M tipi asetilkolin kanalıydı, reseptörüydü. Bir de arkadaşlar burada voltaj kapılı sodyum kanalları vardır. İşte motor son plak potansiyeli kas membranındaki voltaj kapılı sodyum kanallarını aktifler. Bu kanallar aktiflenince işte tam da motor son plak bölgesinin bitiş bölgesinde aksiyon potansiyeli oluşur. Dikkat edin. Önce motor son plak potansiyeli, sonra aksiyon potansiyeli oluştu. Sonra aksiyon potansiyeli dıt yayılır. Nasıl yayıldı? T tübülleriyle yayıldı. İki defa çıkmış soru arkadaşlar. Aksiyon potansiyeli T tübülüyle yayıldı. T tübülünde dihidropiridin reseptörü uyarılır. Arkadaşlar hatırlayın. Dihidropiridin reseptörü hem iskelet kasında vardır hem kalp kasında vardır. Ancak kalp kasındaki arkadaşlar voltajla açılan bir reseptördür ama riyanodinle böyle karşılıklı değildir. Ancak iskelet kasındaki o da voltajla açılır. Ancak riyanodinle, yani şu sarkoplazmik retikulumda bulunan şu kanalla karşı karşıyadır, yan yanadır. Dolayısıyla bu dihidropiridin reseptörü uyarıldığında bu riyanodin kanalını açar. Bakın yay yapmışlar buraya mekanik olduğunu ifade etmek için. Dihidropiridin reseptörü mekanik olarak bu kapıyı açar. Kapı açılınca Arkadaşlar kapı açılınca kalsiyum sitoplazmaya boşalır ama bu kapı açılınca mekanik olarak dihidropiridinin kapısını kapatır. Dolayısıyla içeriye iyon girişi olmaz. İskelet kasında buradan kalsiyum girişi olmaz. Ama kalsiyum kalp kasında olur, unutmayın. Kalbi anlatırken diyeceğim ki orada size dihidropiridin kanalından içeriye %20 kalsiyum girer diyeceğim. %80'i de sarkoplazmik retikulumdan boşalır diyeceğim arkadaşlar. %80'i de. Dolayısıyla ikisi farklı. Demek ki dihidropiridin reseptörü voltajla açılan kalsiyum kanalıdır. Ve bu dihidropiridin reseptörü sarkoplazmik retikulumda bulunan riyanodin kanalını mekanik olarak açar. Yani riyanodin kanalı mekanik olarak açılan bir reseptördür arkadaşlar. Dolayısıyla bu kanaldan sitoplazmaya ne boşalır? Bu kanaldan sitoplazmaya kalsiyum boşalır. Peki kalsiyum sarkoplazmik retikulumda nasıl depolanıyordu hatırlayın. Kalsekestrinle depolanıyordu arkadaşlar. İşte kalsiyum sitoplazmaya boşalınca hemen gider troponin C'ye, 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 C'ye tutunur. Troponin C döner. Troponin C dönünce I da döner, T de döner. T dönünce tropomiyozin, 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 tropomiyozin yerinden ayrılır. Tropomiyozin yerinden ayrılınca ne olur? Tropomiyozin yerinden ayrılınca aktif noktalar açığa çıkar. İşte miyozinlerin baş kısımları bu aktif noktaya tutunur, çeker. Tutunur, çeker, tutunur, çeker, tutunur, çeker. Dolayısıyla aktinler miyozinler üzerinden ortaya doğru yaklaşır. Yani H bandının boyu daralır. A bandının boyu değişmez. Ama sarkomerin boyu kısalır ve kas kasılmış olur arkadaşlar. İşte bu miyozin başlarının ATPaz etkinliği vardır. Miyozin başının ATPaz etkinliği için sitoplazmada mutlaka magnezyumun bulunmasına ihtiyaç vardır kofaktör olarak. O zaman ekstraselüler sıvıda magnezyum fazla olmamalı çünkü asetilkolinin eksostozunu inhibe ediyor. Ama sitoplazmada bulunmalı çünkü miyozin başının ATPaz etkinliği için gereklidir arkadaşlar. Evet, şimdi yazılı olarak hepsini tekrar edelim. Akson ucuna aksiyon potansiyeli gelir. Voltaj kapılı kalsiyum kanalı açılır. Bu kanaldan içeriye kalsiyum girer. Asetilkolin veziküllerinin eksostozuna neden olur. 60-80-100 civarında vezikül boşalır. Asetilkolin gider. Kas membranındaki nikotinik reseptörleri uyarır. Arkadaşlar, akson ucundaki kalsiyumun girdiği kanalın voltaj kapılı kalsiyum kanalı olduğu hem TUS'ta hem DUS'ta soruldu. Asetilkolinin eksostozla boşaldığı soruldu. Asetilkolini boşaltan iyonun kalsiyum olduğu soruldu. Arkadaşlar, bir tek akson ucunda, bir tek vezikülde 10.000 tane asetilkolin molekülü vardır. Evet, bunu farmakologlar şöyle sordular. Bir asetilkolin esteraz enzimi bir saniyede kaç tane asetilkolin molekülünü parçalar diye sordular. Evet, Bir fonksiyonel anlamı yok ama şöyle bilmek lazım. Tek bir veziküldekilerin tamamını bir saniyede parçalar. Bu da çıkmış farmakoloji sorusudur arkadaşlar. Asetilkolin gider kas membranındaki nikotinik reseptöre bağlanır. 2015 TUS sorusudur. Bu reseptörden hücre içine sodyum iyonu girer. Sodyum kasta depolarizasyonu başlatan iyondur. Çıkmış sorudur. Önce kasta motor son plak potansiyeli oluşur. Çıkmış sorudur. Sonra motor son plak potansiyeli aksiyon potansiyelini başlatır. Çıkmış sorudur arkadaşlar. Sonra burada aksiyon potansiyelini başlatan nedir? Voltaj kapılı sodyum kanallarıdır. İşte bu motor son plak potansiyeli voltaj kapılı sodyum kanallarını aktifler arkadaşlar. Aksiyon potansiyeli T tübülüyle hücre içine yayılır. İki defa çıkmış sorudur. T tübüllerinde dihidropiridin reseptörü vardır. Hiç sorulmamış soru arkadaşlar. Bu dihidropiridin reseptörleri mekanik olarak sarkoplazmik retikulumdaki rianodin kanalını açar. Bu rianodin kanalı doğuştan mutasyonlu olursa anlatacağım. Malin hipertermi dediğimiz bir hastalık ortaya çıkar. İşte arkadaşlar rianodin kanalından boşalan kalsiyum ne yapar? Kasılmayı başlatır. Dolayısıyla kasta uyarılmayı başlatan iyon sodyumdur ama kasılmayı başlatan iyon kalsiyumdur arkadaşlar. Bu da soruldu. Kasta kontraksiyonu başlatan iyon kalsiyumdur diye soruldu. Kalsiyum sarkoplazmik retikulumda kalsekestrinle depolanır. Biyokimyadan soruldu, fizyolojiden sorulmadı. Sorulacak soru arkadaşlar. Kalsiyum troponin C'ye bağlanır. TUS'ta soruldu. Troponin C, I, T döner. Tropomiyozin yerinden ayrılır. Sorulmadı, sorulacak soru. Tropomiyozin, miyozinin bağlanacağı aktif noktaları açığa çıkartır. Yerinden ayrılınca açığa çıkarlar yani. Miyozin başları F-aktin noktasına bağlanır. F-aktin miyozin başının ATPaz etkinliğini artırıcıdır. Miyozin başının ATPaz etkinliği vardır. Miyozin başı ATP'yi ADP artı inorganik fosfata parçalar arkadaşlar. Dolayısıyla ATPaz etkinliği vardır. Çıkmış soru. Miyozin başının ATPaz etkinliği için magnezyuma ihtiyaç vardır. Bu da çıkmış soru arkadaşlar. İşte miyozin başı ATP'yi parçalayınca fosfat bağındaki enerji miyozin başını yay gibi kurar. Yani bir sonraki kasılmaya hazırlar. Kas gevşek iken miyozinin baş kuyruk açısı, baş boyun açısı 90 derece kadardır. Kasılmayla birlikte bu açı 45 dereceye kadar düşer. Aktin miyozin üzerinden kayar. Buna kayan filamanlar teorisi adı verilir. İki Z çizgisi birbirine yaklaşır. Dolayısıyla sarkomerin boyu kısalır. Yani kas kasılır. ATP bağlanınca miyozin aktinden ayrılır. Yani miyozinin aktinden ayrılabilmesi için, kasın gevşemesi için ATP'nin bağlanması lazımdır arkadaşlar. Buna ATP'nin yumuşatıcı etkisi adı verilir. Bu da çıkmış TUS sorusudur.
Dolayısıyla hatta ATP'nin yumuşatıcı etkisi soruldu. 2020'de de arkadaşlar miyozini aktinden ayıran nedir diye sordular. Miyozini aktinden ayıran ATP'dir. ATP bağlanınca miyozin başı ATP'yi parçalar ve aktinden ayrılır. Aktinden ayrılır. İşte fosfat bağındaki enerjiyle yay gibi gerilir yani. ATP olmazsa miyozinler aktinden ayrılamaz, kas gevşeyemez. İşte ölen kişide olan durum da budur arkadaşlar. Buna da rigor mortis denir. Rigor mortis'te enerji kalmamıştır vücutta, ATP yoktur. ATP olmadığı için de miyozin başlarına bağlanamaz ve miyozin başlarını aktinden ayıramaz. Yani ATP'nin gevşetici etkisi olmamış olur. Bu da çıkmış TUS sorusudur. Rigor mortis'in nedeni nedir diye sordular. Cevap ATP'nin yokluğudur. Sadece insanda olmaz bu. Bir hayvan kesildiğinde de olur arkadaşlar. Dolayısıyla bir hayvan kesildikten sonra eti bir gün süreyle yenmemelidir. Çünkü o hayvanın etinde de rigor mortis konu söz konusudur. Dolayısıyla kasları nedir? Fazla kasılıdır, yani serttir arkadaşlar. Evet, haydi tekrar edelim. Asetilkolin sinaptik aralığa nasıl boşalır? Eksositozla. Eksositoza neden olan iyon nedir? Kalsiyumdur. Eksositoza engel olan iyon nedir? Magnezyumdur. Asetilkolin akson ucuna hangi kanaldan girer? Voltaj kapılı kalsiyum kanalından. Asetilkolin kasta hangi reseptöre bağlanır? Nikotinik M tipi reseptöre. Nikotinik reseptörden hücre içine hangi iyon girer? Sodyum. Sodyum kas membranında ne yapar? Depolarize eder. Motor son plak potansiyelini oluşturur. Motor son plak potansiyeli neyi başlatır kasta? Aksiyon potansiyelini başlatır. Kas aksiyon potansiyeli hücre içine nasıl yayılır? T tübülleriyle. T tübülünde hangi reseptör uyarılır? Dihidropiridin reseptörü voltaj kapılı, voltaj duyarlı reseptördür. Dihidropiridin reseptörü hangi kanalın kapısını açar? Riyanodin. Riyanodin kanalı nasıl bir reseptördür? Mekanik olarak açılan bir reseptördür. Kalsiyum sarkoplazmik retikulumda neyle depolanır? Kalsekestrinle. Kas hücre sitoplazmasında kasılmayı başlatan iyon kalsiyum. Kalsiyum sitoplazmada neye bağlanır? Troponin C'ye. Kalsiyum troponin C'ye bağlanınca hangi olaylar olur? Troponin C döner, C dönünce I döner, I dönünce T döner, T tropomiyozini yerinden ayırır. Böylece miyozinin bağlanınca aktif noktalar açığa çıkar. ATPaz etkinliği olan yapı miyozin başı. Miyozin başı nereye bağlanır? F-aktine. Miyozin başının ATPaz etkinliği için hangi kofaktöre ihtiyaç vardır? Hücre içinde magnezyuma. Miyozin aktinden ayrılması için ne gerekir? Yeni bir ATP'nin bağlanması gerekir. ATP'nin bu etkisine ne denir? ATP'nin yumuşatıcı etkisi denir. ATP olmazsa ne olur? Kas gevşeyemez. Rigor mortis'te de durum böyledir arkadaşlar. Evet, bir başka dersimizde buluşuncaya kadar hoşça kalın.